Diş macununu deterjanla karıştırın, bana teşekkür edeceksiniz. Yarım şişe, yani yaklaşık üç yüz mililitre kullanacağım. Bunu yaptıktan sonra diş macunu gerekecek. Buraya bir yemek kaşığı diş macunu ekleyelim. Ekleyin ve iyice karıştırın. Nasıl olacağına bakın. Ne güzel bir renk. Şimdi bunu biraz kenara koyalım. Şimdi yaklaşık iki yüz kırk mililitre suya ihtiyacımız var. Suya bir kaşık karbonat ekleyelim. Sonra bu karbonatlı suyu karışıma ekleyelim. Ve tekrar her şeyi iyice karıştırın. Bu, alüminyum için harika ev yapımı temizleyici. Diyelim ki böyle yanık izli tavalarınız var. Çok basit. Ürünü alın, az kullanın çünkü çok güçlü. Sonra süngeri alıp ovalayın. Ve bakın arkadaşlar, tüm kirin çıktığını görün. En güzeli, temizlerken alüminyumları parlatacak. Tamam, iki dakika ovdum, sonuca bakın. Tavanın parlaklığına bakın. Tüm kir ve izleri de temizledi. Şuna bakın.